Arkadaşlar merhaba. Bir iki gün önce bu ekranda görmüş olduğunuz bilgisayarı sipariş verdim. H P'nin Ryzen yedi serisinin son, e, sürümü. E, i yedi, m-, e, Intel i yedi işlemciye denk olarak görülüyor. Benchmarklarda vesaire inceledim. Oldukça iyi performansa sahip. Bu bilgisayar fiyatı oldukça uygundu. Burada on yedi dokuz yüz doksan dokuz lira ama ben on iki bin dokuz yüz doksan dokuza aldım. E, çok uygun gördüm açıkçası. beş yüz on iki e, gigabyte hard disk, on altı gigabyte RAM, e, ve I P S, gerçek I P S, e, ekrana sahip. Sağa sola döndüğünde açı, renk ve ışık kaybına uğramıyor. Çok beğendim. E, bu ürün fiyatına göre çok kaliteli, e, ve yüksek bir, e, seviyede donanım sunan bir bilgisayar ama şimdi bu FreeDOS olarak geliyor. Piyasada çok uyguna, e, Windows on bir, e, lisansı elde edilebildiği için böyle tercih ettim. Bu, bu defa böyle yaptım. E, şimdi, e, benim değinmek istediğim konu, bu bilgisayar FreeDOS geldiği için üzerinde wireless ve Bluetooth driverları yok. E, yani internete bağlanıp, e, driverları yükleyemiyorsunuz hemen. E, o, o, orada bayağı bir sorun yaşayanlar olmuş. Harici U S B'ye driver in-, indirelim vesaire diyenler var. Yani bu, e, wireless'ı görememesi büyük bir sorun olarak görülmüş ve kurulumda sorunlar yaşamış insanlar ama ben bunu belki de biliyorsunuzdur bilmiyorum ama ben çok kolay bir şekilde tesadüfen aklıma geldi o anda ve bunu açtım. E, bilgisayar Windows on biri kurmayı biliyorsunuz zaten. Bunu Rufus'la bir kurulum flaşı hazırlama basit. Bunu, e, yapabilirsiniz zaten. E, videoları var. Bahsettiğim konu bu wireless adaptörü, e, hızlıca su-, bu sorunu aşma, e, yönteminden hiçbir yerde bahsedilmemiş. E, bir de bu kurulurken, e, şunu da söyleyeyim, Windows on bir kurulurken, e, bir driverları görme sorunu oluyor bazı bilgisayarlarda. Bunda da oldu. Driverları gördü fakat, e, beş altı parçaya bölmüş, e, driver, e, driverlar bölünmüş şekildeydi. E, haliyle Windows on bir kurulmak için en az elli gigabayt üstü bir, e, driver, e, bir bellek istiyor. E, o-, orada da, e, beş altı tane bellek parçalanmış şekilde görünüyordu kurulum esnasında, ancak yüksek olan driver format nedeniyle kabul etmiyor. Düşük olanı kabul ediyor ama o da küçük olduğu için kurulum tamamlanmıyordu. E, bunu da, e, yine bu YouTube'da gördüm, onu da aktarayım size dedim. E, bütün oradaki bellekleri sileceksiniz arkadaşlar. E, otomatikman düzeliyor. Tek tek sileceksiniz. Bunu, e, hiçbir yerde bahset. Bir, bir, e, arkadaş bahsetti. Cahil Mühendis diye bir kanal sağ olsun. E, orada gördüm ben de. Şimdi bunu böyle hallediyorsunuz. Kurulduktan sonra da driverların yüklenmesini, e, telefonunuzu evde wireless'a bağlıyorsunuz. Kablo U S B, e, C girişi var bilgisayarın. Oraya İnternet paylaşımı yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit. İnternet paylaşımı yap-, yapıyorsunuz. Bütün driverlar otomatik arka planda tık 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 yüklüyor ve hiçbir sorun kalmıyor. Ee, bunu da bu şekilde halletmiş oldum. Ee, driverları nasıl yükleyeceğim, nasıl, e, işte wireless driver yok, nasıl bağlanacağım diye düşünmeyin. Telefonunuzu U S B C'sini takın, e, O T G'yi açın ve, e, telefonunuzun bilgisayar, e, wireless